Canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma, kalbime, sayfama hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce alma verme dengesini korumak adına videoyu beğenip kanalıma abone olup aşağıda yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi açılımımız bu hafta neler yaşayacağız? Yeni bir aya da başlangıç yapacağız. Ay kehanet kartlarımızla birlikte hem iş, hem kariyer, hem ailevi hem de aşk konularında neler yaşayabileceğinize bakacağız. İki tane kehanet kartımla birlikte. Önce iş ve kariyer hayatınızda neler olabileceği konusunda enerji, kuantum, kehanet kartlarıyla birlikte bakalım. Neler yaşayacaksınız? Neler olacak? Kariyer anlamında yükselişiniz var mı? Bulunduğunuz konumda mutlu musunuz? Bulunacağınız konumda mutlu olabilecek misiniz? Bir iş değişikliği yaşayacak mısınız? Ya da işsiz olanlar hayırlı güzel bir iş kapısı sizin için açılacak mı? Yaptığınız başvurulardan olumlu sonuçlar alabilecek misiniz? En çok ihtiyacı olana niyet ediyorum. En çok ihtiyacı olanla uyumlansın. En çok ihtiyacı olanla uyumlansın. Kartlar size ışık, şifa ve yol göstericisi olsun. Bakalım, bakalım, bakalım. Wow, iş konusunda çok kurban olurum. <laughs> Ay kurban olurum. Bak şimdi canım benim. Diyor ki iş konusunda çok mücadelen olmuş. Parasal anlamda çok sıkıntılar çekiyorsun. Cebinde bir 5 lirayı bulmakta bile zorlandığın günler bile yaşamışsın. Boğazından kuru ekmek geçtiği zamanlar bile olmuş. Kurban olurum, kurban olurum. Rabbim sana kısmetini bir an önce getirsin canım benim. Bir ileri bir geri gidiyorsun, tamam mı? Şimdi iş hayatında çok çatışmaların olmuş. Girdiğin ortamlarda anlaşamama, ailevi çatışmalar dahil, çevrendeki insanların seni olumsuz etkilemesi, bulunduğun iş yerinde de yaşadığın mutsuzluklar, tamam mı? Bu da senin bir yerde kalıcı olarak çalışmanda ya da hayırlı güzel bir iş kapısında başlangıç yapmanda zorlaştırıcı etkenler ve durumlar olmuş. Ama unutma ki canım benim, kısmetin önünde dağ olsa engel olamaz. O yüzden üzülme, güzel kalbini, güzel canını sıkma. Çok tatlı bir kalbin var. O yüzden diyorum ki sana, Rabbim kısmetinde değilse sana nasip etmedi. Kısmetin sana gelecek zaten. Şükret, sabırlı ol. O sana gelecek, merak etme. Çok kötü düşünüyorsun. Bilinçaltında ben başarısızım, ben hiçbir şeyi başaramıyorum, ben mutsuzum. Yapma hayatım. Yapma, kurban oldum, yapma. Ben sana diyorum bak, kısmetin neyse o sana gelecek. Kısmetinde ne varsa o sana zaten gelecek, merak etme. Sevindirici başarı. İş hayatında başarım var. Şimdi diyor ki kartlar bana, iş hayatında ilerleyeceğin evreleri hemen sana anlatıyorum. Neler yapman gerektiğini anlatıyorum. Şimdi canım benim, duygusal çok çatışmaların var. Girdiğin yerlerde ya da başlangıç yapmak istediğin yerlerde kalıcı olmak veya başlangıç yaparken yaşayabileceğin olaylara karşı çok karanlık düşüncelerim var. Başarısız olurum, yapamayabilirim, anlaşamayabilirim. Bu iş yeri bana hak ettiğimi verebilecek mi kaygısı çok fazla sende bulunmakta. Ama bu kaygıları geride bırak. Her ortamda veya her durumda veya her pozisyonda Yaşanan güç bir durumla zaten karşılaşacaksın. Her şey mükemmel, her şey böyle kusursuz bir şekilde ilerleyemez. Kusursuz değildir yani. İş hayatı kusursuz değildir. İlla ki senden nefret eden, senden hoşlanmayan, hakkını yemeye çalışan, senin ayağını kaydırmaya çalışan, patronun seni full performansla kullanmaya çalıştığı bir iş yeriyle karşı karşıya ne yazık ki olabilirsin, yaşayabilirsin. Kendi işini mi kurmak istiyorsun? Bu noktada çok yaratıcı bir insansın. Yaratıcı bir insansın hayatım. Kendi işini kurmak istiyorsan kendi işini de kur, korkma. Başaracaksın. Ama hazır lokma bekleme canım benim. Ne kadar emek o kadar ekmek. Anlatabiliyor muyum? Ne kadar emek verirsen o kadar kazanırsın. Yani ya ben bu işe gireceğim de kazanabilecek miyim? Pes edeceğim noktaları tabii ki de olacak. Şu zamana kadar tek başına iş kurup da böyle ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bir anda işlerim çoğaldı. Ben çok başarılıyım. Ben mükemmelim. Hayır. O insanlar yeri geldi bir ay boyunca para bile kazanamadılar. Aç kaldılar. Ama olay neydi biliyor musun? Pes etmediler. Önemli olan pes etmemek. Pes etmeyeceksin. Başkasının yanında mı çalışacaksın hayatım? Pes etme. Pes etme. Bu senin dönüm noktan. Tıkanmış olan bir enerjin var. İş hayatına karşı yaşadığın olumsuz düşüncelerin var. Haklısın hayatım. Çok zorluklar çektin. Çok gözyaşı döktün. Ama şükret. Şükret, gözyaşı dökebileceğin bir iş arıyorsun. Bunu yapamayan kişiler de var. Şükret. Olacak. Başaracaksın. İnancını kaybetme. Bu hayatta inandığın şeyi yaşarsın. İnandığın hayatı yaşarsın. Bunu sakın unutma. Bunlar boş laflar değildir. Bak, emin ol. İnandığın hayatı yaşayacak, inandığın işi yapacak, inandığın kariyerde yükseleceksin. Yeter ki iste. Sen istedikten sonra senin önüne dağ olsa engel olamaz. Ben sana diyeyim. Başaracaksın hayatım. Şu sıralar iş konusunda bir ileri bir geri konuların var. Birazcık daha sabırlı ol. Karşına hayırlı güzel bir iş çıkacak. Kendi işini yapmak istiyorsan da şayet çok yaratıcı bir insansın. Çok başarılı bir insansın. Tuttuğunu koparan birisin. Dişlisin, güçlüsün, kuvvetlisin. Asla pes etmeyen birisin. Ama işte hayatın zorlukları, yaşadığın psikolojik travmalar seni bir noktada böyle güçsüz gibi hissettirebiliyor. Birinin sırtını dayamak istiyorsun. Birinde böyle saçını okşayıp ben seni anlıyorum deyip sana sarılmasını istiyorsun. O kadar iyi anlıyorum ki seni. Ama işte bu da hayatın acımasız karanlık yönü. İşte bu da hayatın karanlık tarafı. Bunu da yaşaman lazım ki aydınlığı gördüğünde ışığı anlayabilme. Işığın güzelliğini anlayabil, onun mucizelerinin farkına var diye senin karanlığı da görmen gerekir. Geceyi görmeyen gündüzün güzelliğini fark etmez. Gündüzü görmeyen gecenin güzelliğini anlamaz. O yüzden her ikisini de yaşaman şart hayatım. Bu yüzden direkt ben mahvoldum, ben bittim, ben bittim dersen yapacak bir şey yok. Kimse seni kurtaramaz. Ben sana diyeyim. İş hayatında başarım var hayatım. Ben sana diyorum bak. İlahi varlığa teslim ol. Şükret dedim ya sana bak. Ay kehanet kartlarımız ne dedi? Şifalanma zamanı. Bu ay senin şifalanma ayın. Bu ay senin başarı ayın. Bu ay senin atılımı yaptın yaptın, tren kaçmadan ona yetiş ayın. Yetiş ona. Geçmişin sana engel olmasına izin verme.
Geçmişin sana engel olmasına izin verme. Geçmiş geçti. Geçmiş geçti. Daha 5 dakika oldu değil mi bak? 5 dakikamı bana geri ver. Verebilecek misin? Hayır. Bırak geçmişi ya. Geçmişte bir şeyleri toparlayamazsın. Düzeltemezsin ki artık. Adı üstünde. Geçti. Geçti. Geçmişle ölmüşe çare yoktur hayatım. Geçti. Geleceğine odaklan. Dersini al. Hayat acımasızdır. Önce sınavını yapar, sonra dersini verir sana. Dersini al. Yeterince iyisin, yeterince başarılısın, yeterince güzelsin, yeterince mükemmelsin, yeterince iyisin hayatım. Her iki tarafında kazandığı bir sonuç elde edeceksin. Romantik hayatında verdi. Siz ve sevdiklerin güvende, aşk hayatın konusunda endişeli olma. Hem iş hem de aşk konularında direkt başarı ve zirveyi kazanacaksın. Sen yeter ki kendi bilincini, kendi başarını, kendi güzelliğini kaybetme. Konfor alanının dışına çık. Bu yolda ne olacağını bilmiyorum. Çok korkuyorum. Bilinmezliğin içerisine gitmek istemiyorum. Hayatım olduğun yerde sayarsan da bir şey kazanamazsın ki. Aa, hadi yatın ben bu yatağa. Bana para getirsinler. Kim getirecek? Kim getirecek hayatım? Otur yatağına, hadi bana şunu getirin, bunu getirin. Nereye kadar? Nereye kadar? Konfor alanının dışına çıkmak zorundasın, mecbursun. Bilinmezlik mi var? Bu hayat bir bilinmezlik zaten. Nasıl öleceğini biliyor musun? Hayır. Başına neler geleceğini biliyor musun? Hayır. Bu hayat bilinmezlik zaten ya. Çık şu konfor alanından. Çık o konfor alanından, başaracaksın. Hem iş hayatında hem de aşk hayatında güzel başarılar olacak senin için. Bakalım büyülü kehanet kartlarımız bize ne söyleyecek? Hareketlenme zamanın geldi. Sen adımını attıktan sonra gerisi rüzgar misali. Bir anda hayatına akıverecek. Bir anda seni alacak, uçuracak, göklere çıkaracak. Yeniden bir doğuş yaşayacaksın. Yeniden doğuşunla birlikte hayatında mucizevi diyebileceğin olaylar yaşayacaksın. Ya bunlar ben sadece hayalimde kurduğum şeylerdi. Bunlar benim için imkansız olan şeylerdi. Benim için mucizevi şeylerdi ve ben mucizeyi yaşıyorum dediğim bir noktaya geleceksin. Etrafındaki insanlar senin başarısız olmanı isteyen bir enerjide seni engellemeye çalışacaklar. Etrafında olumsuz konuşan ya da başarısız olacaksın tarzı konuşan insanlardan uzak dur. Onlar bir şey bilselerdi zaten daha yüksek mertebede olurlardı. Sen her zaman gözünü yükseklerde tut. Kadim bilgelik. Kadim şifa ve bilgelik. Sen neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilebilecek konum veya pozisyondasın. Kimsenin kendine ait bilgisine ihtiyacın yok. Sen kendi bilgi birikimini oluştur hayatım. Bak daha kuvvet, bunu yaptığın takdirde çok kuvvetli olacaksın. Kimse seni yıkamayacak. Öfkeyle hareket etme. Sakin kal. Sakinlik en güzel cevaptır. Sakin kalırsan kendi karakterini oturtturur. Kendi karakterinin hareket ve tavırlarına ilerlersen yeni bir vizyonla birlikte hayatında mucizevi bir döneme de geçişin olacaktır. Kendine yeni bir bakış açısı, yeni bir vizyon kazandırabileceksin. Bakalım şimdi biraz da romantik hayatımıza odaklanalım ya. Biraz da bakalım romantik hayatımızda neler oluyormuş ya, onları öğrenelim. Bakalım bakalım. Wow, direkt desteden kartlar fırladı. Kılıç yediğimiz fırladı. Kılıç beşliğimiz fırladı. <laughs> Kurban olurum. Kurban olurum. Bak şimdi hayatım, tarot kartları bana dedi ki bak. <laughs> Bayılıyorum ya. Bayılıyorum bu karta.
Şimdi biri sana yalan söylemiş, biri senin kalbini kırmış, biri seni böyle işte saf konumuna yerleştirmiş. Ne dersem ne yaparsam bana inanır demiş. Heh, şimdi şu an YouTube videosundayız, bir şey diyemiyorum ama sen anladın hayatım. Şimdi kılıç beşlisiyle sana şunu ifade ediyor. Diyor ki bu hayatındaki insan tartışmayla, sesini yükselterek veyahut senden uzaklaşıp senden giderek kendisini ona muhtaçmış gibi hissettirmek isteyen bir enerjide. Sen bir noktada ona ya bunu yaparken hani sevginden dolayı da olabilir veya iyi niyetinden, temiz kalpliliğinden de olabilir, taviz vermişsin. Çok yüz verme, arsız edersin diye boşuna demezler. Hayatım çok yüz vermişsin sen buna. Çok yüz vermişsin ya. Şimdi seni seviyor, sana değer veriyor, seni önemsiyor aklındaki kişi, tamam mı? Pişkin. Ama pişkin. Çünkü yüz vermişsin. Diyor ki ya ben onu kırsam da, onu incitsem de nasıl olsa geldi mi benle konuşuyor, beni affediyor, alttan alıyor. Abi hayırdır yani. <laughs> Hayırdır. Tavrını koy hayatım, seni üzmüş, seni yıkmış. Şimdi bu kişi ne kadar gidip gelse de sürekli git geller olacak biri. Sana istediğin şeyi verebilecek biri değil. Aşk, sevgililik ya da evlilik. Bu kişi sana bunları verebilecek biri değil hayatım. Ben sana diyeyim. Bu kişiyi ne zaman hayatından çıkartırsan aşk hayatın o denli iyileşmeye başlayacak. Biliyorum seviyorsun, değer veriyorsun ama bazı insanlar kurtarılmaya veya sevgiye hak etmezler ya. Anlatabiliyor muyum? Hak etmezler yani. Bırak. Onu bırak. Bu kişi seni daha da çok dibe çekiyor hayatım. O yüzden bu kişiyi ne zaman bırakırsan aşk hayatında o zaman iyileşmeler seni bulacak. O zaman kutlamalar yaşayacaksın. O zaman duygusal anlamda senin tamamlanmaların gerçekleşecek. Ne zaman ki parasal anlamda da zirveye ulaşacaksın. O zaman hayatına seni mutlu eden bir insan girecek. Haberini alacaksın. Şimdi diyor ki senin bu kafanı karıştıran kişi... Ay çok güzel <laughs> çıktı Allah'ım. Bak şimdi senin bu kafanı karıştıran kişi sürekli git gel yapıyor, yalan söylüyor, aldatıyor olabilir, başkalarıyla konuşuyor olabilir, seni hor görüyor olabilir. Ama bütün bunları seni manipüle ederek ya ben seni seviyorum ya, ben sana değer veriyorum ya, neyin tribindesin muhabbeti yapıyor olabilir. Bunu ardınızda bırakın. Bu kişi arkanda bıraktığın takdirde senin için çok güzel hayır kapıları açılacak canım benim. Çok güzel hayır kapılarıyla karşı karşıya olacaksın. Bir kutlaman, bir zaferin gerçekleşecek. Maddi anlamda yükselişe geçtikten sonra romantik hayatında da hiç beklenmedik bir anda tanımadığın, yeni tanışacağın bir insan seni bulacak. Seni bulacak. Kısmetin sana kendi gelecek. Sen bulmayacaksın. O kısmetin sana gelecek hayatım. Bu kişi direkt yuva kurma özlemi ve hasretiyle gelecek. Ciddi niyetlerle senin karşına gelecek. Duygusal bir insan, su grupları olabilir. Akrep, balık veya yengeç. Yükselen de olabilir. Biliyorum bu burçlara sahip insanlar biraz aşk hayatında zorlarlar.
<laughs> Ama bu kişi ciddi niyetlerle sana gelecek hayatım. Tamam mı? Ciddi niyetlerle gelecek ve bu kişiyle direkt romantik bir aşk başlangıcı yaşayacaksınız. Hatta evliliğe kadar giden güzel bir ilişkiniz olacak. Çevrendeki insanlar seni mutlu etmek istemeyebilir. Mutsuzluğunu kıskanıp seni böyle dibe çekmek isteyebilir. Ama hayır, ben vizyonumu koruyorum. Ben vizyonumu koruyorum. Ben ilerliyorum. Benim kimse umurumda değil. Benim umurumda olan benim. Ben. Benim ya ben. O yüzden odaklan hayatına canım benim. Hem romantik hayatında hem de kariyer anlamında ikisini birlikte aynı oranda yükselişe geçirebileceğin hayırlı güzel bir sürecin gelecek. Bu ay senin mucizevi ayın canım benim, çok güzel çıktı. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu. Mesajını evrenimize verelim. Senin yoluna ışık olsun, hayatına şifa olsun canım benim. Açılımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, aşağıya yorum bırakmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Kocaman öpüyorum sizi. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle canım benim. Hoşça kal.